Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir biliyorsunuz duygusal birisi ve kendi çocuklar için yepyeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyor ve Demet Özdemir yeni kareleriyle ve canlı yayınlarıyla gündemden düşmek bilmiyor ve canlı yayında da biz Demet Özdemir'i çocuklara yardım derneklerinde görüyoruz. Yepyeni karelerini de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizleri yepyeni videolarla yine sevindireceğim. Yeni haberlerle yine geleceğiz arkadaşlar. Ve eğer bu videomu da beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın.